Selamünaleyküm YouTube. Arkadaşlar geçen hafta kadınlara sorduk erkeklerden neden soğursunuz diye. Bu hafta da erkeklere sordum. Kadınlardan neden soğuyorsunuz diye. Bakalım erkekler neden soğuyormuş kadınlardan. Videonun sonuna doğru bir sürprizim olacak. Onu da artık sonuna kadar izlemeniz lazım. Evet, ilk cevabımız Vanko'dan gelmiş. Geceleri başım ağrıyor derse soğurum diyor cevabında. Sen de gündüz sorduk kardeşim o zaman. Belki gündüz başı ağrımaz. Mert Demir, naz, trip, bakımsızlık, itaatsizlik, kıskançlık, boşa kavgalar ve kölelikten çıkması demiş. Sevgili Mert Demir sipariş vermiş arkadaşlar. Kölelik sistemi geri gelsin diyor. O da bir bakış açısı. Ona da saygı duyuyoruz. Onur Sevimli, boş beleş kıskançlık tripleri öv geliyor demiş. En çok gelen cevaplardan bir tanesi kıskançlık arkadaşlar. Mesela kadınlar kıskandıklarını önce kabul etse, ondan sonra hangi noktada kıskandığını, hangi noktada rahatsız olduğunu söylese açık açık, biz de oturup da böyle düşünmesek niye böyle oldu diye, bence güzel olur. Efe Güler aşk adamı. <laughs> Efe Güler tek sıkıntı aşkları bir on saat on iki saat kadar sürüyor ama aşk adamı, yani aşk önemli onun için. Efe'cim demiş ki kokuyorsa, çok konuşuyorsa, rakı içmiyorsa, sabah kalktığında çirkin ise diyor. Mesela buluştuğun kadınlara gider gitmez deodorant götürebilirsin. Ayık kafayla gitmeyebilirsin. Uyandığında yanında olmayabilirsin. Bunlar da bir seçenek, çözüm. Adını vermek istemeyen bir arkadaşımız vermezse erkek soğur demiş. Bu arkadaşımız muhtemelen tuz istemiş herhalde bir gün. Kadın da tuz vermemiş. Demiş ki ben tuzlayarak yemiyorum. Tuz sevmiyorum demiş. O yüzden kızmış bu arkadaşımız da soğumuş. Adını vermiyoruz. Bizim Uzay, Miko'dan Zenne Uzay. Çünkü Uzay'ı tanırlar demiş. Uzaycım, yani seni tanıyan erkeklerin herhalde tercih değiştirdiğini düşünüyorsun. Bence bir izlesinler. O da olabilir. Şuralara bir yerlere hemen koyabiliriz Uzay'ın sahne performansını. N F Özgür, gereksiz kıskançlık olmadık yerde hatalı olsalar bile haklı olduklarını savunma diye cevap veriyor. Var tabi böyle insanlar. Haksız bile olsalar saldırıya geçiyorlar hemen. Savunmaya geçtim, saldırıya geçiyorlar. Halbuki bazen kabul etmek gerekiyor. Ak Yıldız küfür etmesi, yalan söylemesi diye cevap veriyor. Aslında küfür bir tek Çiko'ya yakışıyor. Diğer kadınlar bence etmesin ya, gerek yok. Enes Orfe diyor ki tek istekleri para, paraya olan düşkünlükleri için yapabileceklerini görmek diyor. Genellemeyeyim ama yani para için hani sokakta selamını bile almayacakları amcalara, dayılara, dedelere sanal ortamda on K yirmi K hediye gelince çok bambaşka bakış açıları, Romeo gibi görme durumları olabiliyor. Bu da bir gerçek. Sen de ona göre muamele yaparsın kardeşim. Yapacak bir şey yok. Cem Kerim, kıskanç olurlar, erkekleri özgür bırakmalar, özellikle evlendikleri zaman diyor. Kardeşim evlendikleri zaman olay tam tersine dönüyor. Maalesef böyle bir dünya yok yani, özgürlük falan filan hikaye. Yetkin sıralamış. Geçen videoda Derin'in yaptığı gibi combo yapmış. Kadınların seviyorum, ölüyorum, bitiyorum, sensiz olmaz, sensiz ben bir hiçim deyip bir hafta geçtikten sonra yeni sevgili yapmaları, kadınlar sevemez, geçici severler ta ki diğer seçenek gelene kadar diyor sevgili Yetkin. Önceki videoda söylemiştim arkadaşlar. beş kişiyle flört edip bir tanesine aşık olduklarını söylüyorlar. Tabii bunu erkek de yapıyor, kadın da yapıyor bazen. Çünkü hazırda var bir tane sıkıntı orada. Yapacak bir şey yok. Mustafa Deli sevmediğim şeyler yaparsa üstüne basa basa sevmem diyor. Çok yüzeysel olmuş. Çok detaya girmeyeceğim burada. Cihat Atak Fenerbahçeli ve Beşiktaşlı olduğu için o yüzden en büyük Galatasaray diyor. Cihat'cığım tek kriterimiz takımsa eğer senin işin kolaymış. Yani Tanıştığın gibi takımını sor. Hasan diyor ki susarsa soğurum net, hep o konuyu biz açmak zorunda değiliz. Boş yaparsa da soğurum diyor. Hasan doğru söylüyor aslında arkadaşlar. Niye hep erkek konu açmak zorunda? Niye hep erkek konuşturmak zorunda? Yani espri yapmak, güldürmek falan filan, hani diyorlar ya şöyle olsun böyle olsun. Biraz da kadınlar yapsın. O da olabilir, niye olmasın? Enes diyor ki bir kadın aşk kavramını yanlış anlamış ve bütün kredisini ilgi ve birlikte vakit geçirmekten yana kullanırsa soğurum diyor. Aşk fedakarlıktır, aşk sadakattır, aşk kabullenmektir, hatta vazgeçmemektir. Böyle alır başına gider. Kısa kesiyorum. Ömer Karga diyor ki aşırı boş trip atmak, aldatılmaktan ve sürekli mağaza mağaza gezip de alışveriş yapmasından soğurum diyor.
Gratis'e götürüyorlar. Beş buçuk saat boyunca gratisin önünde bekletiyorlar. Ben anlamıyorum bu kadınların amacı ne?
Aslında trip çok da güzel değil demiştik. Yani derdin neyse söyle, konuşarak çözersin. Çözülmüyorsa da zaten yolunu alır gidersin. Uğur Emre, sevgili U E A, o lanet çeneleri susmadığı için diyor. Uğur'un herhalde kızgın bir zamanda denk gelmiş benim story. Bazı kadınlar konuşuyor, ben de soğuyorum. Orası doğru. Keşke diyorum konuşmasaydı daha iyiydi. Tayfun cevabında diyor ki yanında başka bir erkekten bahsetmesi ve onun başarısını anlatması diyor. Öyle bir kadın varsa bırak zaten başarısını anlattığı erkeğe gitsin. Hiç uğraşma kardeşim. Hayo da diyor ki verdiğinden değil de vermediğinden istemesi. Şimdi bu zaten başlı başına bir olay. Sık sık söylüyoruz. Düşünsene sen gidip bütün ilgini Ahmet'e veriyorsun. Sonra diyorsun ki Mehmet'e, e sen bana niye ilgi göstermiyorsun? Yani Ahmet'e verdiysen ilgini Ahmet'ten iste. Mehmet'e vermediysen ilgini Mehmet'ten niye istiyorsun? Arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman erkeklerin çoğunda kıskançlık durumu, ilginin yetersiz olması ve kadının yedekli birilerini biriktirmesi, bunları görüyoruz. Yani bir erkek olarak aslında bana da söz düştü sanki. Ben neden sorum? Mesela öncelik, en büyük öncelik aslında sadakat. Yani arkana döndüğün zaman ne yapacağını adın gibi bilmek. Bu çok önemli bir kıstas diye düşünüyorum. Artı bir insanı olduğu gibi kabul etmek. Tabii ki zamanla bazı şeyler törpülenir, orta nokta bulunur ama başta onu öyle kabul ettiysek sonunda da çok fazla değiştirmemek lazım. Uyum iki taraf için de önemli. Kadının da aslında bazen bazı konularda net olması lazım dışarıya karşı. Bazen bazı konularda açık kapı bırakılırsa o kapıyı zorlayıp içeri girmeye çalışanlar olabiliyor. Malum herkesin bir zaafı var. Kadının da o zaafını bulup da o kapıyı zorlayıp içeri giren olabilir. Orada tabii dikkat etmek gerekiyor. Arkadaşlar siz de düşüncelerinizi bir zahmet yorumlara yazarsanız sevinirim. Önceki videolarda da yorumların hepsini okudum. Çok da güzel yorumlar gelmiş. Arkadaşlar yakında bu konsepti bir kadın bir erkekle yapacağız. Şöyle ki bir kadın bir erkek gelecek. Ben moderatör olacağım. Bazı soruları, sizden gelen bazı soruları mixleyip de onlara soracağım. Karşılıklı olarak düşüncelerini paylaşacaklar. İçinizde varsa böyle ben saygılı bir şekilde tartışabilirim diyen, kendime yüreğime güveniyorum, zekama güveniyorum, dilime güveniyorum diyen arkadaşlar bana ulaşsınlar. Bir sonraki video için çok güzel bir konsept düşüncem var. Ve geldik güzel müjdeli bir habere. Yakında Hayo ve Eylem'den çok güzel bir düet geliyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bugün kayda alındı. İnşallah yakında onu da sizlerle paylaşacağız. Ve videomuzun bonusuna geldik. Sizi çok güzel bir sesle tanıştırmak istiyorum. Bir kısmını zaten Miko'dakiler tanıyor ama dışarıdan izleyenler videomuzu onlar da tanısın istiyorum. Karşınızda Eylem Aran.
Eylem hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Ne haber, nasılsın?
Güzel, iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler?
Bizler deyiz, teşekkürler. Arkadaşlar Eylem'i aslında açıklamaya bırakacağım. Birkaç tane hala hazırda YouTube'da videosu var. Şu an ne yapıyorsun?
Şu an konservatuvar okuyorum. Dicle Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda okuyorum Diyarbakır'da. Son sınıf öğrencisiyim. Bakalım artık bitecek okul.
Eylem aynı zamanda arkadaşlar Miko'da yayıncı. I D'sini hemen yukarı bir yere bırakalım. Ee, yayınlarında da zaten full içerik müzik olarak ilerliyor. Dediğim gibi Eylem ve Hayo'nun bir düeti var. Yakın zamanda zaten çıkacak. Onun müjdecisi olarak en azından bir Eylem'i konuk alalım istedim.
Aynen.
Hazır gelmişken de bir ufak böyle çıplak ses bir, bir şey isteyeceğim.
Olur.
Öncelikle şeyi sorayım ya, yayın ortamları nasıl? Ne düşünüyorsun? Nasıl gidiyor yayın ortamı?
Aslında yayın ortamları benim için çok iyi. Yani müzik yapıyorum orada. Kendi işimi yapıyorum. Belki de onun avantajlarını yaşıyorum orada, bilemiyorum ama çok sıcak, güzel. Hani orada başka bir ailem oldu gibi hissediyorum. Açıp o yayını kameranın başına geçtiğimde tüm dertlerimi unutuyorum. Piyanomu çalıp şarkımı söylüyorum.
Takip ediyorlar.
Eğlenceli oluyor. Evet, çok da güzel oluyor. Güzel reaksiyonlar da alıyoruz. Güzel yani.
Yani bu sesi arkadaşlar tanımayanlarla da tanıştırmak istiyordum. Ne söylemek istersin bize?
<laughs> Şu an çok çok şey oldu. Birden böyle spontane gelişti. Heyecanlandım birden.
Aslında zor bir şarkı var arkadaşlar. Yani Sertab Erener'in Aşk diye bir şarkısı var.
Çıplak sesle okuyayım onu.
Onu isteyecektim ama çok da zorlamayayım. Sen içinden ne geliyorsa.
Aynen. Onu şey yapsınlar. Yayında artık gelip dinlemek isteyenler olursa.
Tamam. Aynen. Yayına gidin arkadaşlar Miko'da, orada dinlersiniz.
<laughs> Aynen.
O zaman ben sana bırakacağım. Böyle bir küçük de olsa bir bonus verip öyle kapatalım.
Tamam. Ne olur aç kapıyı, yine tat yüreğim acıyı. Yenildik mi biz maziye? Aç kapıyı. Darıldık kendimize, ucu yanmış resmimize, kaybolan ümidimize, gençliğimize. Yanarım, yanarım, gün geçer yanarım. Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım? Yanarım, yanarım, ne yapsam yanarım. Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım?
Bravo.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Evet, o zaman sana da çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.